Aa, egzozdan çıkan patapatlar, çatapatlar çok güzelmiş. Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. E T S ikideyiz ve bugün çok güzel bir Porsche modumuz var. dokuz yüz doksan bir diye geçiyor galiba, yanlış bilmiyorsam. dokuz yüz on bir Turbo S'ti galiba modelimiz. Yabancı arkadaşlar yapmışlar. Hani şey olarak belki açıklamalara yazmış olabilirim isimlerini. Credits olarak veya işte emeği geçenler olarak. Ne derler? Emeğe saygı anlamında ben bunu önemsiyorum. Çünkü gerçekten insanlar bu modları yapmak için emek harcıyorlar arkadaşlar. Aracı hiç çalıştırmadım. Sizinle beraber ben de şimdi görüyorum. Böyle halka şeklinde bir far şeyi var. Bu yeni dokuz yüz on birlerde gelen bir şey. Bakayım. Şunlar da gayet iyi. Camları falan açılıyor mu? Yani gerçekten hiç bakmadım. Sesini de duymadım. Umarım sesi vardır arabanın. Camlardan bakayım. Evet. İki tarafta açılıyor. Bir de dışarıdan da görebiliyorsunuz. Bazı modlarda biliyorsunuz dışarıdan göstermiyor da. Böyle arka tarafa bakalım. Şu an tabii hava aydınlık olduğu için şey gözükmüyor ama frenler gözüküyor. Onun dışında sinyaller, pardon, vites, geri vites bu. Ee, sinyallerimiz şöyle. Evet, gayet güzel. Onlar da çalışıyor. Korna var mı? Bu ne ya? <laughs> Araca eklenti olarak sadece şu yukarıya polis aracı gibi işte siren ekleyebiliyorsunuz. Bir de aynı zamanda taks, takside yazabiliyorsunuz. Ben şimdi sarı alırken ulan taksi mi yazsam acaba dedim, sonra vazgeçtim. Sadece onu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden korna da maalesef bu. <laughs> Normal kornası da yok bu arada aracın. Buradan da basayım. Evet, yok. İçini de göstereyim size. İçi böyle güzel yapılmış. Hani her detay var. Kırmızı seçtim ben. Siyah da seçebiliyorsunuz bu arada. Yani şu şeyler falan gayet güzel. Bakayım. Vitesle alakalı tabii bir şey çıkmıyor. Ama sinyal kolu çalışıyor. Sileceklerimiz. Aa, sesi var. <laughs> Silecekten ses çıkıyor. Bakayım. Yok, bunlara bastığımızda bir ses çıkmıyor. <laughs> Korna bu şekilde. Aracı bir çalıştıralım. Oo, egzozdan gelen sesi beğendim. Araç boşta mı şu anda? Onu görebiliyor muyuz ya? Göremiyoruz. Vay. Aracı şey direksiyona şöyle gördüğünüz gibi titreşim veriyor gaza bastığımız zaman. Aa, egzozdan çıkan patapatlar, çatapatlar çok güzelmiş.
Normalde artık Porsche'larda maalesef e, egzoz emisyonu olayı yüzünden şey yapamıyorsunuz. Devir dört bine kadar mı ne çıkabiliyor sadece. Devir kesiciye giriyor. Şimdi bugün <laughs> Promods'tayız arkadaşlar. Promods'un iki altmış bir versiyonu çıktı. Onunla oynayacağım. Şöyle çok yukarılardan bir yerden başlayacağız. Gördüğünüz gibi sekiz yüz on yedi kilometrelik bir rota seçtim. Aracımız hızlı olacaktır diye düşündüm. Berlin'e kadar gideceğiz. Şu kuzey ülkelerinden başlayacağız. Burası neresi oluyor? Finlandiya olabilir. Şurası İsveç, Norveç, Finlandiya olması lazım burası. Bakalım buradan gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Umarım tamamlayabiliriz yolu diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Oo. <laughs> Danimarka'ymış. Oo, çok güzel gidiyor. Ama yapma onu, yapma onu. Yapma, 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 yapma. <laughs> Hasar, hasar mı? Bir dakika ya. Hasar, hasarsızlık açmıştım ben. Hayda. Hasarsızlık modunu kurdum. Sırf bu olaylar olacak diye. Yapma bunu ya. Neden çalışmadı? Hasarsızlık modum çalışmamış. Maalesef. Dur, bu tarafa mı gideceğiz? Aa, şurada şey var hemen ya. Orası neresi? Bir dakika, nerede kaldı ya orası? Geride kalmış olması lazım. Ben ne tarafa doğru gidiyorum? Evet. Böyle bir hop, onun da altına girdik. <laughs> Hasarsızlık modu önemli. Benim pedaldan yine ses geliyor. Aracı kontrol etmek bayağı zor. Şuraya hemen girip bir şey yapalım ama bu şekilde gidemeyiz o yolu ya. <laughs> Bu da araçtan geldi. Servise girelim. Oh, elli dört bin gitti vallahi, elli dört kağıt. elli dört bin euro.
Şimdi buradan çıkacağız ama hasarsızlık modumuz çalışsaydı iyiydi. Şunu kapatalım. Bu araçla kaza yapmamam mümkün değil ya. Bir dakika, fren gücünü arttırayım. Hasarsızlık çalışmaması kötü oldu. Frenleme şiddeti. Bunu bayağı bir arttırayım. Bu aracı durdurmamız <laughs> lazım çünkü. Daha sonra unutmamam gerekiyor tabii. Fırlıyor ya. <laughs> Eyvallah başkan. Oo, tutamıyorum şu anda direksiyonu. Yapma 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 yapma. Abi bari geri dönseydin ya. Biz bu, bu gidişle bu yolu bitiremeyiz, ben size söyleyeyim. <laughs> Vallahi bitmez. Baksana. Mümkün değil yani. Yine düştük. Dışarıdan kullanayım diyeceğim. Dışarıdan da şey yapamam ki. Ya vites şey araç e, vites değiştirirken veya boşa attığınızda acayip güzel bir ses çıkıyor. Şu egzoz çatapatları çok güzel. Niye girdik buraya? Çekici kararlılığı falan filan bir şeyler var. Onları da çekici dengesi, süspansiyon sertliği, dorse dengesi, şunları en sona çekeceğim. Vallahi yapacak bir şey yok. Sonradan düzeltirim onları. Bakayım. O yapıştı. Atlama işte. Çekil. Sen çekilmezsen ben geçerim. <laughs> Vallahi. Aa, yapma, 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 yapma. Hemen, hemen sıfır yapsam. <laughs> <laughs> Çok güzel ses geliyor. Egzoz sesine bayıldım. Ama aracı kullanamıyorum. Şeyi azaltmam lazım. Ya o böyle olmayacak. Sürekli sürekli takla atacağız biz. Bir saniye geliyorum arkadaşlar. Evet, hemen geldim arkadaşlar ve bakalım başka bir tane no damage kurdum. Umarım bu çalışır. Şimdi çarparsak falan. Şöyle bakayım. Evet. Bu çalıştı. Şş, test etmiş olduk böylece. Ama bir saniye. Şeyi ayarlamamız lazım. Bunlar en sağda ama direksiyon titreşimiyle alakalı. Nerededir o? Kontroller. Genel şiddet. Toplama şiddeti. Ben bunu çok arttırmışım ya. Şunu bir azaltayım bakayım. Ortaya getireyim en azından. Çarpışma marpışma, önden kayma. Tamam. Bir bakalım. Evet, yüksek süratle alakalı gerçekten böyle saçma bir fazla bir tepki veriyor. Şimdi birazcık daha iyi ama bu sefer de çok mu boşa çıktı ya? Ama daha iyi gidiyorum artık. İnanılmaz bir şey veriyor, tepkimi veriyor. Yapma, yapma, yapma. Allah Allah. Çok saçma ya. Çok saçma yani. Orada herhangi bir durum yoktu aslında. Şöyle hemen indirelim kendimizi yere. Arada kaldım ama bir, bir, bir karar verin. <laughs> Bir dakika. Bayağı bütün ayarlarla oynadık ama bir dakika, şu genel şiddeti bayağı bir düşüreceğim. Yani şunlar falan zaten böyle olması lazım normalde. Genel şiddeti bayağı bir düşürdüm. Evet. Şimdi, şimdi hani en azından biraz daha iyi gibi. Yoksa bu sekiz yüz kilometre mümkün değil, bitmez yani. <laughs> Vurmak zorundaydım yoksa yine takla atacaktık.
Yok, bu araçların oyunu başka oyun abi. Bence olmuyor yani E T S'de. Tabii ki fizik olarak tıra göre yapılmış bir oyun olduğu için çok normal. Ama polise mi? Biz de polis sayılırız. <laughs> Abi of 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 of. Neyse. Düz düştük. İn-, enteresandır. Kaplumbağa gibi bir anda döndük. Yani kullanması zevkli mi derseniz yok. Bence zevk vermiyor yani. Bu sefer ters döndük. Yine kaplumbağa gibiyiz ama ters döndük. Polis de yanımızdan geçti gitti. Biri de bize çarptı galiba. Bayağı yedi bin beş yüz sekiz bin devire kadar neredeyse çeviriyor araç ama kontrolü çok zor. Başka bir şey yapmak lazım yani bunu kontrol edebilmek için. ProMods'un bu arada iki altmış bir versiyonunda şeyi söylememişler hiç. Abi öyle gelinir mi ya sol şeride? Neler değiştiğiyle alakalı bir bilgi yok. Küçük hareketler yapmaya çalışıyorum ama gördüğünüz gibi araç bir anda kendini böyle bir atıyor. Takla atmak için uğraşıyor resmen yani. Daha düz bir yol bulsak üç yüzü görür bence bu araç. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. üç yüzü görecek miyiz? Biz sağdan <laughs> yine tarladayız. Yine uçtuk. Neyse ki doğru yola girebilmişiz. iki altmış bir ile alakalı onu diyordum yani, hiç böyle hangi şehirler geldi, hangi ülkelerde neler değişti falan bulamadım. Bir değişiklik yok galiba dedim en sonunda.
Middle East şeyi gelmedi zaten. Add-on'u gelmedi daha, eklentisi. Yani Türkiye, işte şey, Irak, Suriye falan oralar şu anda yok. Promods'ta yok yani. altı vites, yedi vitesliydi bir de bu araç. yediyi daha göremedik ki. Gidemiyoruz ki. Bir gidebilsek yedinci vitesi göreceğim. Ne kadar yolumuz kaldı? Oo, beş yüz, beş yüz diyor daha ya. Geçer mi? Geçmedi. <laughs> Ya dönme işte. Abi. Bir saniye bekleteceğim. Pati çekme olayı yok bu oyunda hiç. <laughs> Tabii onu düşünmemişler. Hala beş yüz kilometremiz var. Bilmiyorum gidebilecek miyiz? Biraz zor gibi gözüküyor. Aracın görüntüsü, sesi, özellikle şu egzozdan. Ha, Almanya'ya girdik. Almanya'daki arkadaşlara selamlar. Hopa. Peki. Yine döndük. Şöyle birazcık ileri alıp abicim hemen seni serbest bırakacağım. iki ile kalktık ama onu da yapıyor aracımız. Emniyetten geçmek zorundayım. Direksiyon çeviremiyorum korkudan. Lan Almanya'ya gideyim dedim. Otobanda basarız falan dedim. Almanya'da bile basamıyorsak nerede basacağız yani? Hadi üç yüz, hadi üç yüz. Çekil. Ya yapma şunu ya. Daha ne yapayım ben? Daha ne yapayım yani? Bir enteresan takla atıyor araç ya. Normal değil yani bence. Mini Cooper. Çekil. Bak. Böyle biraz çeviriyorum, sıkıntı yok. Bir daha çevirsem direkt takla atıyor.
Ayarları falan en sona getirdim. Yok. Mümkün değil yani. Ah be, ona dokunmasam çok güzel geçecektim. Buna ne oldu? Ha. Bug'a girmiş. Araca yetişemiyor. Emniyet, emniyet. Oo, süper. Need for Speed Porsche Unleashed'den bayağı aslında Porsche şeyim yani. Ya yapma ya. Düz düş, düz düş. Olmadı. Hemen şöyle koyalım. Bir dakika, bir dakika bacım. <laughs> Böyle değil mi? Nereye gittiğimi unutuyorum. O kadar dönüyor ki araç. <laughs> Havada takla atmaktan. Yapma yapma. Frene basmamam lazım galiba. Çözemedim olayı. Hamburg'a girdik. Ya Allah Allah. Kaç kere döndük acaba? Sakin de gidilmez ki bu araçta. Şöyle yapıştıralım yine. Dışarıdan sesi daha güzel. Şey, bu sefer kameraya bakıyordum. Kayıda bakıyordum. <laughs> Çok güzel ya. Egzoz sesine bayıldım. Çatapat. Ama kullanışla alakalı problem var ya. Maalesef. Oyunla alakalı tabii o. Oo, benzini de içiyor bu arada. Çok güzel gidiyor ama. <laughs> Sırf ses çıkarsın diye ayağımı gazdan çekebilirim yani bu araçta. Pardon dayıcım.
Şu görüntünün güzelliğine bak ama. Aa, gecesini görmedik. Hemen bir gece yapmam lazım. Şurada bir duralım. Hop, dörtlüleri yakalım. Şöyle bir hemen gece, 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 gece yirmi üç. Hadi. Oo. Oo, farlar falan çok güzelmiş. Bastım. Basamıyorum. El freni çekili. Bastım. Abi neyse. Sağ ön çamurluk değişen. <laughs> O ile alakalı bir şeyimiz var mı? Yok. Ha, yukarıya şey takılıyordu. Acaba çalıştırır mıydı ya o? Hadi sinyalimi de vereyim. Sanki çok kurallara uyuyormuşum gibi. Ne kadar kaldı? O hala iki yüz otuz sekiz diyor. Aa, yapma yapma yapma. Gündüz yapıyor vallahi farlar. Bir sürü eyalet geçtik. Almanya'da da eyalet var mı bilmiyorum ama ne diyorlar buna? Mahalle diyeyim. <laughs> Aa, dışarıdan oynayamıyorum. Mustang çekil ya. Mustang'de kapışırız diyecektim. Dışarıdan yapamadım. Aracın içinden daha iyi oluyor. Çok iyi gidiyor ya. Bu aracı başka oyunlarda oynamam lazım. Normalde de zaten çok iyi giden bir araç. Ne zamandır Assetto Corsa oynamıyorum ya. Bir Assetto Corsa oynamak istiyorum. Yapma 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 yapma. <laughs> Şöyle hazır durmuşken sanki bilerek durmuşuz gibi yapalım ve saatimizde sekize alalım. Çok az bir yer kaldı. Giderim diye düşünüyorum oraya kadar.
Yok ya, yok. Hiç direksiyon kontrolü yok yani, çok saçma. <laughs> Devir kesiciye girince çok iyi ya. Çatapat. Şu an ülkemizde kaç para oldu bu araçlar bilmiyorum tabii. Bununla böyle gezmeye yürek ister yani gerçekten. Ah, yine çarptım. Bir şeye işaret atmıştım ama bakalım oraya kadar gidebilecek miyiz? Ben şöyle içeriye geçeyim. Yapma yapma yap. Neyse. Yok. Oo, nereden geçtim? üç yüzü gördük mü? Hiç bakamıyorum şu anda şeye zaten. Gördüysek yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Sanki göremedik gibi geliyor bana. Hadi burada, hadi burada. seksen beş yok, viraj var. Abi hemen sıfır yapayım şöyle. Buradan şey çıkış var mı? Var. Şöyle az devirli kullansam. Frenle alakalı mı yoksa bilemiyorum ya. Bir, bir sıkıntı var ama çözemedim. Oyunun fizikleriyle alakalı galiba. Hani mod, mod değil de. Yapma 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 yapma. B M W'cim kusura bakma. Berlin'e geldik. Berlin'deki arkadaşlara da selam. Bir şey vardı sanki. Tır galerisi. Oraya işaret attım diye biliyorum. Bakalım neresiymiş görelim hep birlikte. Benim bütün ayarlar gitti tabii.
Abi öyle de geçilir mi sağa ya? Neyse yine kurtardık. <laughs> Dedim ve yine çarptım. Hadi hadi hadi. Gitmiyor araç. İyice saçmaladı. Porsche olunca duramadım ya. Çok böyle araba modu oynamak istemiyorum. Gerçekten sıkıntılı oluyor araba modları ama. Ve burada evet bir man şeyi varmış. Galerisi. Man galerisinde artık bitirelim. Şöyle manların yanına çekeyim ben de Porsche'umu. Porsche. Porsche artık nasıl söylerseniz. Araç çok güzel duruyor ama. Yani duruşu efsane. Jantlar falan müthiş olmuş ama maalesef şey biraz sıkıntı. Kullanışı biraz problemli. Şöyle şey de açık kalsın. Sesi gayet güzel. Camların açılması, ışıkları vesaire her şeyi bence gayet güzel olmuş. Bir işte şu kullanımla ilgili şeyi de yapsalarmış daha güzel olabilirmiş. Her neyse böyle bir video olsun bu da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.